Değerli takipçilerimiz, Develi İnsani Yardım Derneği'ndeyiz. Sevgili Ebubekir hocamız bugün bizlere yaptıkları işler hakkında kısa bir bilgi verecekler. Merhabalar, nasılsınız efendim?
Merhabalar, teşekkür ederiz. Yasin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Çağrı F M ve Develi Gündem ailesi olarak bizleri onurlandırdınız.
Teşekkür ederiz.
Bizler Develi İnsani Yardım Derneği olarak ilçemizdeki yetim, öksüz ve ihtiyaç sahibi yavrularımızın birinci öncelikle kış üşütür, iyilik ısıtır sloganıyla kışlık görmüş olduğunuz gibi e, derneğimizde açmış olduğumuz mağazamızda yavrularımızın e, kışlık botlarını, montlarını giydiriyoruz. Aynı zamanda ilçemizdeki ihtiyaç sahibi ailelerimizin e, gıdaları olsun, barınma olsun ve elektrik faturaları, doğalgaz faturaları olsun, bu tür ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. Öğrencilerimiz, yavrularımız buraya gelerek buradaki bedenlerine göre e, kıyafetlerini giyiyorlar. Onların mutluluğu bize de yansımış oluyor. Bu noktada değerli takipçilerimizin, değerli bağışçılarımızın e, bizlere katkıları gerçekten önemli. Çünkü e, ne kadar fazla yavrumuza ulaşabilirsek bizler de o kadar fazla mutlu oluyoruz. Bu zamana kadar kıymetli bağışçılarımızın destekleriyle e, beş yüz tane çocuğumuzun kışlık bot ve montlarını temin ettik. Bunları temin ederken mahallelerimizde bulunan gö-, gönüllü kardeşlerimiz, okuldaki müdürlerimiz ve yine, e, bizleri takip eden kıymetli kardeşlerimizin ihbarları üzerine yavrularımızı belirleyip bunların montlarını ve botlarını ve diğer ihtiyaçlarını karşılamış oluyoruz. Develi İnsani Yardım Derneği olarak yine Sıhhatler Olsun projemizle ilçemizdeki yetim ve yaşlı kardeşlerimizin, e, tıraşlarını yaptırıyoruz. Çınarların Gölgesi altında projemiz var. Yine kimsesiz yaşlı amcalarımızı, yaşlı teyzelerimizi ziyaret edip bunların ilaçları olsun, diğer hastane götürüp getirmeler olsun. Bu tür faaliyetlerimizde Develi İnsani Yardım Derneği olarak elimizden geldiği kadar ilçemiz başta olmak üzere yine Kahramanmaraş'ta biliyorsunuz astım felaketinde Rabbim bir daha vatanımıza, milletimize ve dünyaya böyle bir felaketler yaşatmasın. Develi İnsani Yardım Derneği olarak bir aşevi açmıştık. Yine Kahramanmaraş'ta astım felaketinde yaklaşık iki yüze yakın cami yıkılmıştı. Develi İnsani Yardım Derneği olarak Türkoğlu'nda Gazi Osman Paşa Camisi'ni altı ay içerisinde yine e, sizlerin destekleriyle ve oradaki bağışçılarımızın destekleriyle tamamladık. Şu anda Kahramanmaraş'ta dört tane caminin de inşaatı devam ediyor. Bu noktada siz kıymetli kardeşlerimizin de dua ve destekleriyle inşallah daha güzel şeyler, daha güzel projeler yapacağız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim tüm bağışçılarımızın hayırlarını kabul eylesin. Rabbim hayırlısıyla bayrama ulaşmayı nasip eylesin. Rabbim hayırlısıyla Ramazan'a ulaşmayı nasip eylesin. Kayseri Develi'den selam ve dua ile Allah'a emanet olun.
Develi İnsani Yardım Derneği ekibine göstermiş olduk, oldukları bu güzel yardımlardan dolayı, ihtiyaç sahiplerine ulaştırdıklarından dolayı Allah razı olsun. Onları başımızdan eksik etmesin. İyilikte el ele diyoruz. Bütün e, hayırseverleri yardıma bekliyoruz.
Biz de Develi Gündem ailesine ve Çağrı F M ailesine ve Yasin Bey'e ayrıca teşekkür ediyoruz. Derneğimize vermiş oldukları katkılarından dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.